Mümkün ya. yirmi yıl mümkün abi.
Yan hakemi ateşleyin beyler. Ateşleyin yan hakemi.
Devre arasında bir altı haplarını
<laughs> Hiç kamerayla ilgilenmeyen bir Kürşat Hüsam neden öyle oldu ki?
Hiç şey yapma, o buraya şey yapma.
Oğlum şş, kendi tekrarlarınızı mı izliyorsunuz lan? <laughs> Bana bak. Pislik misiniz siz?
Abi sakın kamerayı oraya götürme.
Abi bunlar iğrenç bir ikili, yemin ediyorum ya.
Hep Çağrı'nın şeyleri abi.
Allah belanızı vermesin ya. İyiymiş yalnız ha.
Hep Çağrı'nın marifetleri bunlar abi.
Kim yapmış lan bunu?
Bana da attı.
Bana atmayın ha.
Yok sana atma. Sana atma.
Sıkıntılı söylüyor. Zaten Çağrı'nın kızlarını anlatasına kadar.
Bak Çağrı'nın Çağrı'nın bunu attığı adamlara bak. Ben Erkan Gökhan, hani sen düşün artık olayı.
Erkan varsa, İlkan varsa işin içinde ayvayı
nasıl
Adam beni aradı, yarım saat videoyu anlatıyor bana böyle.
Bir de sonra videoyu mu gönderiyor?
Hayır, nasıl mutlu oldum.
Ben de onu ofiste açıyordum.
Oğlum bir şey yollayacağım.
Az kalsın ben de serviste açıyordum
Ofiste açıyordum dedim açmayayım ben bunu. Bunun ortasında.
Oğlum ofiste internet yok ki.
Sanırsın takım küme düşmüş de. İşte zaten kimsenin umurunda değil yani. Son maça gelmemişler. Tiplere bak. Herkes goy goyunda ya.
Bu arada canlı yayını da biz yapalım. Ya artık ben bu kameraları falan şey yapmayayım. Canlı yayına verelim
Hakikaten bir...
Oğlum sen bir tane GoPro alsanız hakikaten ya.
Yok ya.
Süpürgenin tepesine takmış. Bizim Alican yapmış.
Bize bir, bize bir iPhone lazım.
Bak adam Bak otuz dakika var ya nereye
Bunlar yayınlamıyor.
O zaman Buradan sahibisine sesleniyorum.
geldi görüyor musun?
Bize iPhone alsın.
Dur dur geldi dur. Sus söyleme dur geldi. Ay.
Kaç dakika var?
<laughs> Var daha var, bir tur daha koş. <laughs>
Ya.
Hakan'ı beslemem lazım bugün.
Çağrı ben senin, şey
Senin kafanı seveyim ya.
Niye ya?
Senin kafa videoyu izle.
Bakayım ne var orada?
Videoyu izle.
Bir dakika.
Ama sadece Hüsam gördü bak. Çok şey yapma.
Oğlum
Bakayım oraya. Bakayım oraya dur bir.
Oğlum öyle şeyleri sakın.
Abi Allah rızası için akıllı bir şey söyle.
Müthiş konsantre bugün maça. Ee,
Ben bu kadar saçma bir takım görmedim hayatımda.
Akıllar akıllar maçta. Ee, herkes, herkes çok konsantre, çok iyi ee, odaklandık.
Padişah.
Oğlum hakem bizim takımdan daha hazır lan maça. Top falan sektiriyor adam. <laughs> Rezalete bak.
Gökmen abi.
Gökmen abi de.
Gökmen abi.
Bengaycı başı Gökmen abi hemen vardır onda kesin.
Evet Kemal devam edelim.
Aynen.
Ondan sonra işte herkes konsantre maça, başka bir şey yok.
Şarkı kavgası.
Gökhan, Gökhan da burada.
Çok
Bıyıklarıyla burada Gökhan.
Aha.
Tollü Bengay almış ya.
Ohoho.
Bir odaya girsene bir.
Al para veriyorum.
Görüyorum.
Para veriyorum.
Abi neden hep maç öncesinde veriyorsun?
Para veriyorum, para veriyorum. He?
Neden hep maç öncesinde?
Garanti, yeri garanti. Adam kendi takımında bir parasını
Veriyorum
Para ver,
veriyor.
parayı.
para veriyorum oynayacağım mı?
Yalnız
Şeyi alıyorum.
Ama bu ayakkabılarla nasıl olacak abi?
abi şunu bir <laughs> şuradan yapayım çekimi. Mentol mis gibi koktu, ciğerim
Niye?
Evet.
açıldı ya.
Sen bir odaya gir de odanın bir halini gör
Para vermek için geldim şuraya.
Yok ne gireceğim, ne gireceğim abi.
o oda.
Allah
Ciğerlerim açılsın.
Yemin ediyorum millet ağlıyor içeride, millet ağlıyor.
sahibine bağışlasın.
Gözler yaşarmış.
Abi takım gördüğüm kadarıyla çok motive. Akşam izlersin. Maçla ilgili kelime edilmedi. <laughs> O kadar motiveler ki.
O
Hakem bizden daha motive şu anda yani.
Gökmen abiye şu mesafede durayım da.
Yalnız evet efil efil ayakkabı boyasıyla mentol arası bir şey kokuyor.
Böyle tatlı.
<laughs> Çok fena oldu ya.
evet.
Gel abi
Tamam mı?
Ligin son maçı.
gel ben de.
Hı. Oh be, biri futbol dedi.
Kazanırsak şampiyonuz. Berabere kalırsak o ayrı.
Kaybedersek de şampiyonuz.
Lig mi?
O
Maç mı? O ne oluyor?
Maç niye geldik ki biz buraya?
O ne oluyor ki?
Çekirdek yemeğe mi? Gece...
Ben çekirdek yiyeceğim.
Şuraya sıralanalım yine, sen çek oradan bizi.
<laughs> Çekelim olur abi.
Hayır. Gökmen abi maç yapmaya mı geldik? <laughs> Bu nedir?
Ya takımda maçla ilgili bir şey söyleyecek bir Gökmen abi vardı, o da gitti. Çok fena durumdayız maçtan sonra o zaman. Şu limonları göreyim diyorum ama hiç ışık yok. Flash yaksam insanlar ölüyor.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Gerçekten iyi,
O da onun bardağı.
Bir şeyler, birileri bir şeyler içiyor abi.
iyi oynadık ya.
Bazı şeyler.
Ben bu kadar beklemiyorum açıkçası.
Abi Gökmen abiye helal olsun.
Ayıp da ayıp. Şurada bir şey daha var.
Gökmen abinin kritik müdahaleleri evet.
Gökmen abiye.
Eyvallah.
Bir ara bir sinirlendi, fark ettim, o yüzden sakin dedim. Bir derlendim, ne yapacak ama derlendim.
Ulan adam kendi limon almak istedi en son kendini
Ya bir der, derlendi gibi, o yüzden sana sakin dedim ben. Yani sertliğe sakin değildi o. Sinirlen de sakin.
Hakan. Senle başlayayım. Abi bunu da atamayacaksan neyi atacaksın?
Ya vallahi yorum yok ya. Çok şanslı bir maç geçirdim.
<laughs> Asansörde kaldı. Akıllar asansörde kaldı.
Bilmiyorum niye girmedi ya. Bir, bugün bir şey vardı ama sağlık olsun ya. Güzel bitti. Ama yine de rakip rakibi tutuyorum. Expanse şampiyonlukta hayırlı olsun yani.
Hani dünyanın en basit mantığı ya.
Eyvallah. Sağ ol abi. Baba Hüsam. Kürşat'ı da alıp şöyle ışıklı bir yere gelsenize. Bir çekeyim size.
Olur.
Yakala bakayım onu.
Yani muhteşem sağ ayağım var ama kullanasım yok.
Bak şu camın arkasına doğru. Heh.
Gel gel buraya gel.
Motora mı ineceksin? Birisini falandır.
Yükselin.
Yükselin ya.
He o zaman bileyim.
Abi net görünmüyorsunuz ama sizi bilen biliyor. <laughs> Oradan gidelim.
Ah diyorum, hala ağrıyor ya.
Baba maça başlamadın bile ya. Kemal nasıl bir baskı yaptı sana?
Tam santrayı yapacaktık. Ah dedi yere yattı bir anda. Ne oluyor dedim.
Evet. Abi sahabısı baskı yapmış.
Ben duramıyorum çıkacağım dedi.
Sahabısı baskı yapmış.
Dayanamadı, dayanamadı.
Abi bana yani bütün gün yazdı. Bütün gün.
Ben oynayayım, ben oynayayım, ben oynayayım.
Ben oynayayım, ben oynayayım. Oğlum diyorum yani bana bir şey olmaz.
<laughs>
Abi ne olur, abi ne olur. İyi dedim ya.
Ya hayır.
Seni mi kıracağım dedim.
Pisleşebildiği kadar.
Benim anlamadığım santra yapılmadan nasıl? Hani santra yapılsın bir iki dakika geçsin bari ya.
Eyvallah Yüksel.
Hani bir
İşte onu da ben ayarlayamadım.
Yoksa yoksa bab- Baba
düşman için bir sebep oluşsun yani.
Onu da ben ayarlayamadım.
Hüsam büyük maçların oyuncusu değil mi acaba?
Değil değil.
Küçük maçların
Kaçtı.
E, evinin babası ha, o kadar.
büyük oyuncusu.
Arkadaş sakatlandık, ne yapalım yani? Ayağım hala acıyor ya. Cidden hala acıyor yani.
Abi talihsizlik maça başlar başlamaz.
Yoksa beni biliyorsun, hayatta çıkmam.
O ışıklarda döndü.
Teşekkür ederim abi.
Kürşat'ın sevimli suratını gör.
Yo, limon oldu.
Ya Kürşat.
Suratım limon oldu. Neyse sonuç itibariyle galiptir bu yolda mağlup diyoruz.
Evet.
Ee, biz elimizden geleni yaptık.
İyi eğlendik, iyi oynadık. Gayet bence çok güzel maçtı.
Ya, ya hiç eğlenmedim. İnanmazsın. Hani
Ben maça tam bakmadım. Kaç kaç bitti?
sekiz üç.
Berabere.
iki iki.
<laughs> Çok dikkat etmedim maça ben.
Adamdan efsane yorum geldi. Beyler kapatın.
iki iki yenildik.
<laughs>
Abi formayı versene.
Ya sağda bir hakem var.
Şu tinercileri kim alıyor ya?
Bu kadar yanlı bir yönetim olamaz.
Ben anla abi.
Bu kadar yanlı bir yönetim olamaz ya.
Formayı ver. Formayı ver.
Herkes dönmüş, taçı ben atacağım. Biz birbirimize bırakıyoruz. Emir diyor ki onlar atıyor. Nasıl iş abi, anlamadım.
Ha.
Abi Emir
Ya bak.
Ya bir de orta hakem
Emir
Bak bak.
var. Bak Allah sana.
Emir hafta arasında atandığında
Orta hakem de Emir uyuyor.
Düdük, düdük çalmayı bilmiyor ya.
Bak sen mevzuyu bilmiyorsun.
Oğlum ben
Diyor ki
Bak
yandakileri ben müdahale etmem
faulü ben
Berkay.
yandakileri.
verdim diyor.
Bak.
abi bak
Düdük yok.
Burada
hafta arasında Emir yan hakem olarak atandığında maçın zaten ne olacağı belliydi yani.
bak Çağrı'yla çarpıştık.
Bunlar konuşuldu.
Faul kırmızı takım kullanacak dedi ya.
Yapar bu adam.
Ya onu bile yaptı yani.
Ben
Oğlum çünkü telefonda zaten bakmıyor.
Mithat'ın şey hareketi efsane bak bak. Faul oluyor. Tamam tamam ben verdim. Düdük müdük yok işte.
Abi evet evet.
<laughs> Ben verdim verdim diyor.
Ben verdim ya.
A
En son Çağrı böyle çalsana oğlum şunu deyince çalmaya başladım.
Ben kendi içimde verdim yani.
geliyor ve o çok pis faul oldu diye bize söylüyor böyle. Kritiğini yapıyor. <laughs> Ben <laughs>
Düdüğün içinden taş çıkmış.
Abi alışmadık gökte dondurmuyor yani.
Öldüm.
evet.
Ben verdim rahat ol.
Bir
Şunu az dök ya.
lan bana da verin Allah aşkına.
Ya sanarsın.
Limonda zoom'la bitireyim. Ağzı limonumuz bitti.
And I'll take you for a ride. You hit me yesterday because I made you cry. So before we die, I'd like to do something nice. Uh, I want to buy you something, but I don't have any money. No, I don't have any money. I want to buy you something.